Şimdi biz eğer ne olduksa, nereye geldikse maddi manevi bunu o halka ödemek durumundayız, zorundayız. Mecburuz. Biz kendimizi bile geçindiremeyecek bir haldeydik. bin dokuz yüz altmış yılına kadar böyle yaşadım ben. yetmiş yılında kazandığım para arttı. Bu parayı harcayamıyorum ben. Ne yapayım? Vakfı kurmayı düşündüm. yetmiş dörtte inşaata başladık. İşte bu noktaya geldik.
Burası bir okul değil. Burası bir yurt değil. Burası bir ev. kırktan fazla çocuğu olan kocaman bir ailenin evi. Nesin Vakfı'nın İstanbul Çatalca'daki yemyeşil bahçesine adım attığınız anda hissettiğiniz bu. Aziz Nesin yazdıklarıyla, biriktirdikleriyle her köşede gülümsemeye ve gülümsetmeye devam ediyor. bin dokuz yüz yetmiş ikide kurduğu vakıf, bin dokuz yüz seksen ikide çocukların sesleriyle dolmaya başlamış. Vakıf, bugüne kadar yüzlerce çocuk yetiştirmiş ve hayata atılmasını sağlamış.
Bu büyük ailenin bir, bir e, profesyonel ismi var bana göre. Aziz Nesin'in borç ödeme projesi.
Babamın zamanında aynı, yani ama, amaçtan sapmadık, aynı amaçla devam ediyoruz. İşte yoksul, e, okuyamayan çocuklara, hatta evi barkı olmayan çocuklara bir ev, bir aile, bir e, okuma ortamı, eğitim ortamı e, sunmak.
Öncelikle müthiş bir çocukluk geçirdim. Tabii Aziz Nesin'le beraber büyüdüm. Bir yandan bu kadar büyük bir müzede büyüdük. Bir yandan bir çocuğun yapabileceği her şeyi yaptık ve galiba bir ayrıcalığımız da sonsuz şımarma özgürlüğümüzdü.
Türkiye'nin dört bir yanından maddi imkanları kısıtlı, eğitim olanağından yoksun iki ile on yaş arasındaki çocuklar ailelerinin onayıyla vakfa katılıyor ve burada yaşamaya başlıyor.
Temel kıstas şu, ekonomik durumunun kötü olması e, ve okumak istemesi. E, böyle çok çocuk var tabii ki.
Her sene beş altı dolayında, bazen yedi sekiz dolayında öğrenci alma e, olanağımız var. Teker teker bu çocukları ziyaret ediyoruz. Belli bir kıstaslardan geçirip ondan sonra kararımızı veriyoruz. Ama başarı, yani şöyle söyleyeyim, sınava dayalı bir başarı bizim temel kıstasımız değil. Çünkü eğitimde de bir fırsat eşitliğine inanıyoruz.
Vakfa katılan çocukları kendilerini sürekli geliştirebilecekleri, tüketmeyi değil, üretmeyi öğrenecekleri ve en önemlisi de doyasıya çocuk olabilecekleri bir hayat bekliyor.
Aziz Dede bize şeyi söylerdi, üretici çocuklar olsun istiyorum derdi hep. Bunun için de imkanlar yaratmış aslında. Bostanda sebze üretiyorlar, akşam onu yiyorlar, işte altında oturduğumuz ağacın bakımını yapıyorlar, sulamasını yapıyorlar. Sonra çıkıp üstüne eriğini toplayıp yemekte yeniliyor o. Hayvanlar var, sütü geliyor, yoğurdu geliyor. Sürekli o üretimin içindeler. Atölyeler var, seramik atölyesi, işte marangozhanede çalışıyorlar falan. Şöyle baktığınız zaman çevrenize böyle havuzlu falan bir villada yaşıyoruz. Meyve ağaçları olan böyle vaha gibi bir yer değil mi? Böyle işte lavantaların üzerinde beyaz kelebekler uçuşuyor falan filan. Hani filmlerde olur. Ama bu, bu, bu cenneti biz oluşturduk, kendimiz oluşturduk. Yani bu havuzlu villayı kendimiz yaptık. O, o havuzun inşaatında da kendimiz çalıştık. Bugünkü çocuklar da güçleri mertebesinde neye, e, neyi yapabiliyorsa el atıyorlar tabii ki. Üretiyorlar.
Aziz Nesin'in eğitim konusunda bir vasiyeti var. Vakıf çocuklarımın dünyaya, insanlara eleştirel gözle bakmalarını istiyorum.
Vakıf bana bir kere okuma alışkanlığımı kazandırdı, düşünme alışkanlığımı kazandırdı, sorgulama, eleştirme. Yani hani bu, burada çok özgürsün yani hani istediğin şeyi yiyebilirsin, istediğini yapabilirsin. Hiç, hiçbir şekilde bunu yapamazsın diyen yok, bunu söyleyemezsin diyen yok. Benim düşüncem bu dersen herkes sana saygı duyar. Yani istiyorsan bu müdürüm olsun, işte yönet, yönetim olsun. Hani istediğim gibi eleştirebiliyorum onları. Onlar da beni eleştirebiliyor. Hiçbir şekilde beni niye eleştiriyorsun yok. Aksine bundan hoşlanıyorlar onlar da.
Eğitim nasıl olmalı falan diye insanlar ahkam kesiyorlar ya. Yani onun bir şeysi yok, reçetesi yok. Tek yapman gereken şey saygı duyacaksın. Saygı duyacaksın. Onun kişiliğine saygı duyacaksın. Ve bu böyle ben üç saygı duydum, hadi bir saygı da senden bekliyorum diyor olmuyor. Hesapsız kitapsız alabildiğine vereceksin.
İlköğretim, lise, üniversite. Vakıf çocukları her sabah okullarının yolunu tutuyor.
on dokuz çocuğumuz ilköğretimde şu anda. Lisede e, on iki oldu. Diğerleri de üniversitede, toplam kırk iki çocuğumuz var. Burada çocuklar kardeş, hepsi birlikte kardeş. Bir çok çocuklu bir aileysek biz, dolayısıyla onlar da kardeş oluyorlar. O, o şekilde büyüyorlar zaten. Herkes küçükleri bir şekilde desteklemeye çalışıyor.
Kendilerini vakıf çocuklarının gelişimini desteklemeye, ufuklarını açmaya adamış gönüllü öğretmenler. Yol uzun, zaman yok demiyorlar.
Matematik öğretmeniyim. Eğitimciyim. Yani e, uzun yıllardır eğitimcilik yapıyorum ve buraya geldikten sonra, daha doğrusu bir ziyarete geldim. Geldim, bir daha gidemedim. Kaldım.
Burada biraz daha kitaplarla tanışıklar. Daha fazla belgesel izleme olanağı buluyorlar. Daha fazla yetişkinlerle ders yapma olanağı buluyorlar. Sorularına daha fazla yanıt alma olanağı buluyorlar.
Binlerce kitaplık, çok özel bir kütüphane ve kitapların gücünü fark etmiş vakıf çocukları.
Ben e, çok kitap okuyan bir çocuktum ve kitap okumayı çok severdim. Buraya geldiğim zaman, kütüphaneyi gördüğüm zaman sanki böyle kitap cennetine düşmüş gibi oldum. Böyle yerden tavana kadar olan kitaplar benim için bir hazine gibiydi.
Kayıtlı olarak yaklaşık kırk bin kitap var. Henüz kaydedilmemiş olan yirmi bin kadar daha kitap var, yirmi otuz bin kadar. Buradaki kitapların büyük bir çoğunluğu Aziz Nesin'in kendi kişisel kitaplarıdır. Çocuklar kültür, sanat, edebiyat, bütün bunlarla çok ilgilenmek için müsait bir zemin içerisinde yaşıyorlar. Her taraf buradaki, yani Türkiye'deki en büyük ressamların orijinal tablolarıyla dolu mesela. Gidip sağda solda köşede e, piyano sesleri duyarlar.
Eğitim gerçekten böyle bir şey. O resim o çocuğu terbiye ediyor. Ee, Aziz Dede bize hep şöyle derdi: mekan insanı terbiye eder.
Küçük yaşta vakfa gelen çocuklar, kısa sürede kendilerini keşfettikleri ve ifade edebildikleri yeni hayatlarına bağlanıyor.
Zaman zaman vakfı, vakfa kızdılar da, yani, yani sanki onları ailesinden koparan bir faktörmüş gibi, ama e, nihayetinde şeyi anlıyorlar bir yerden sonra. Ya, ya buradaki her şey kendileri için. Yani, yani çok güvenli bir yerdeler.
Burayı ım, kitaplardan okuduğum gibi buldum. Yani güzel, neşeli bir aile gibi buldum burayı.
İlk önce ağladım. Sonra <laughs> iki gün geçti. Üzülemedim artık.
Herkes bana yardımcı oldu. En başta ablalarım, sonra arkadaşlarım. Aslında arkadaşlarım değil, kardeşlerim sayılır. Kardeşlerim yardım etti. Öyle alıştım vakfa.
Çok değişikti. İnsanlardan çok değişik dedim, Allah Allah, acaba bunlar kim? Ee, sonra birkaç günde alıştım buralara. En çok en çok ablaları seviyorum.
Bir annenin evde çocuğa yaptığı tüm görevleri üstleniyoruz. Yatırma, kaldırma, banyo, kişisel bakımı, e, çamaşırı, ütüsü, yemeği, etütlerine giriyorum. Ütülerini yapıyoruz. Yani evde bir anne ne yaparsa tümünü yapıyoruz. E, çocukların yaşamıyla ilgili her tür sorumluluk e, bizde oluyor.
O bir aile, aileye birisini katıyorsun. Bunu seçmek kolay olmuyor ki. Yani yirmi yıl, yirmi yılda bir ekip oturttuk. Yani sadece onun iyi çalışma olması yetmez. Bir de herkese uyum içinde çalışabilmesi lazım. O ortama uyabilmesi lazım. Biz sadece çocuk eğitmiyoruz ki. Çocuk eğitenleri de eğitiyoruz. Onun abilerini, ablalarını, annelerini, onları da eğitiyoruz tabii ki. Asıl, asıl zorluk orada. Çünkü onlar yetişmişler zaten. Ne kadar iyi olursa olsun çocuğa saygı Türkiye'de pek kabul edilmiş bir şey değil.
Samimi, doğru düzgün bir, bir mekan sunuyoruz. Onlarla doğru düzgün bir ilişki kuruyoruz. Kendiliğinden geliyor zaten.
Nesin Vakfı'ndan mezun olmak o kadar kolay değil. Bir şartları var. Kendi ayaklarının üzerinde duracaksın.
Bu iş devlet mantalitesi, memur mantalitesiyle olmaz. Bu, e, bunlar gönüllü işler. Tabii yani gönüllü de para kazanacak, sonuçta hayatını idame ettiriyor. Ama bu bir gönül işidir. Bu gönüllü, bu de memur işi değildir. Bu. Memur zihniyetiyle olmaz. Memur zihniyeti on sekiz yaşında dışarı der. Bu, bu kafa yapısıyla çocuk bakılır mı? Söyler misiniz? on sekiz yaşında çocuğunu aileye atan bir aile, aile olabilir mi? Mümkün mü?
Buradan yirmi beş yaşında, yirmi beş yirmi altı yaşında ayrıldım.
Ee, üniversiteyi bitirdim. Hatta birkaç farklı üniversiteye gittim. Ee, insanlar kendi ayaklarının üzerinde durabilinceye kadar vakıf destek veriyor. O yüzden biraz geç ayrıldım. Nesin Vakfı olağanüstü insanlar yetiştirmiyor ama olağanüstü güzel insanlar yetiştiriyor. Ve bu ülkenin iyi insanlara ihtiyacı var. Yani iyi marangoza, iyi ayakkabıcıya, yani iyi şoföre, yani ülkeyi sadece e, sanatçılar ya da e, mühendisler kurtarmayacak. Yani bizim iyi insanlara ihtiyacımız var ve bu kurum bunu yetiştiriyor. Bu yüzden buranın desteklenmesi çok önemli.
Vakfın hayalleri büyük. Hepsini hayata geçirmek ve daha çok çocuğun dünyasını aydınlatabilmek için daha fazla maddi desteğe ihtiyacı var.
Nesin Vakfı'nın üç geliri var. Birinci gelir Aziz Nesin'in telif gelirleri. Yani tüm telif gelirleri Nesin Vakfı'na geliyor. İkincisi kira gelirleri. Ama büyük oranda bağışlar. Yani üçüncü gelir de bağışlar.
Yani Aziz Nesin'in tabiriyle varından değil yoğundan veren bir halk. Tam böyle bir şey. Yani şöyle bir mesaj alıyoruz mesela. E, fabrikada işçiyim, size beş lira gönderebiliyorum, kusura bakmayın diye. Ya nasıl bir şey, nasıl bir ağırlık bu biliyor musunuz böyle omuzlarınızda? Yani e, gerçekten rüyalarınıza giriyor, böyle omuzlarınıza çöküyor bu. Bir öğretmen, yani on lira bağış yapabiliyorum, Kars'ın bilmem ne köyündeki bir öğretmen. Yani böyle insanlar, halkın ta kendisi. Gerçekten varından değil, yoğundan veren insanlar.
Yani çocuklarımıza da teşekkür ederim. Yani bu ya biz aslında biz aslında bağışçılarımızın çalışanlarıyız. Yani insanlar iyi şeyler yapmak istiyorlar ama enerjileri yok, zamanları yok, bilgileri yok belki. Onların yerine biz yapıyoruz. Biz onların maaşlı bile değil, gönüllü çalışanlarıyız.
Biz gözü yaşlı insanlarız. Sevinir ağlarız, üzülür ağlarız, kahrolur ağlarız. Mizahımız da bundan ötürü gözyaşlarından süzülmüş birkaç damla kahkahadır. Biz böyle yetiştik. Siz gülerek yetişin çocuklar. Çocuklar gülerek yetişsin, büyüyünce kaybolmasın diye Nesin Vakfı var olmaya devam edecek.